Kim bu kadın? Hürrem Sultan. Hürrem Sultan? Hünkârımızın esas kadınıdır. Dört şehzadeyle bir sultan doğurdu.
Hürrem haberi almıştır. Engel olmak için elinden geleni yapacaktır.
Şu anda bunu göze alamaz. Malum, hünkârımızla arası açıldı.
Doğru. Daireden çıkmaması daha hayırlı oldu.
Sultanım,
Merak etme Gülfem, birazdan uyuyacağım.
az evvel sarayınızdan haber geldi. Nigar'ın sancıları tutmuş. Doğuracak.
Nihayet canını alma vakti geldi.
Sultanım.
Afife Hatun rahatsız olma.
Haşa, ne rahatsızlığı.
Odandan memnun musun?
Sayenizde hiçbir eksiğim yok sultanım.
Afife Hatun seninle iyi anlaşacağımızı söylemiştim. Hala da öyle düşünüyorum. Fakat az evvel bir şey duydum. Dediklerine göre hünkârımız için bir eğlence tertip edecekmişsin.
Doğrudur sultanım.
Aceleni anlamadım. Ayağının tozuyla arkamdan iş mi çeviriyorsun?
Haşa, ben sadece vazifemi yapıyorum.
Hiç kuşkum yok. Ancak merak ediyorum. Valide Sultanımız hayatta olsaydı ondan saklar mıydın?
Hayır sultanım. Evvela müsaade isterdim.
O halde ben de niye esirgedin bunu?
Sabah konuşacaktım sizinle sultanım. Fakat müsaade istemek için değil, malumatınız olsun diye. Zira
Zira
siz Valide Sultan değilsiniz.
Evet doğru. Ben onun gibi değilim. Aramızdaki en mühim fark ne biliyor musun? Valide Sultan vefat etti, bense yaşıyorum. Afife Hatun yarın gece bir eğlence olmayacak.
Sultanım.
Olmayacak dedim.
Hadi kızlar çabuk olun. Hürrem Sultanımız uyanmıştır. Çabuk. İpek şal nerede? Nerede senin aklın hatun? Git al hadi. Ne bakıyorsun? Al şunu elimden. Yürüsene hatun. Hayırlı sabahlar sultanım.
Sağ ol.
Kahvaltınız hemen geliyor.
Söyle taşla hazırlasınlar. Şehzadelerimle birlikte yiyeceğim.
Elbette sultanım. Sultanım bugün hangi kıyafetinizi giymek istersiniz?
Mor.
Tabii. Hazırlayın hemen.
Diğer saraydan haber var mı?
Henüz yok sultanım. Ama merak etmeyin. Perçem Ağa icabına bakmıştır.
Hı, İnşallah öyledir. Mihrimah odasını nasıl istiyorsa öyle olsun. Hiçbir masraftan kaçınmayın. Hizmetine de cariler verin.
Afife Hatun'a söyledim, ben hallederim dedi. Sultanım, bu gece eğlence olacak mı?
Sanmıyorum. Sen yine de gözünü kulağını dört aç. Has odaya kim giriyor, kim çıkıyor bilmek istiyorum.
Merak etmeyin.
Sultanım, hayırlı sabahlar olsun.
Sağ ol. Bir şey mi oldu Sümbül?
Hadi kızlar, herkes taşla.
Az evvel Perçem Ağa ile görüştüm. Nigar'ı tam saraydan çıkaracakken doğum başlamış. Bırakıp kaçmışlar.
Allah kahretsin.
Hünkârım, rahatsız ediyorum sizi.
Afife Hatun nasılsın? Haremde her şey yolunda mı?
Yoluna girecek elbet. Bana olan itimadınıza layık olmak için elimden geleni yapıyorum.
Âlâ.
Hünkârım, sizden müsaade istemeye geldim.
Hangi mevzuda?
Bu gece sizin için bir eğlence tertip etmek istiyorum. Eğer münasip görürseniz tabii.
Afife Hatun'um
Hayırdır Sümbül Ağa? Niye geldin sen?
bir eğlence varmış. Bir yardımım dokunur diye geldim. Nasıl? Her şey yolunda mı? Bir eksik gedik varsa bir ihtiyaç.
Bir ihtiyaç olursa söylerim.
Olsun, ben yine de bakayım ne olur ne olmaz.
Sümbül Ağa, bir ihtiyaç varsa söylerim dedim. Hadi dolanma ayak altında.
Hmm. Demek Paşa Hazretlerinin dairesi burası.
Kiraz Ağa, sen çıkmıyor musun artık? Diğer hatunlarla alakadar ol, geç kalmasınlar.
İyi tamam. Bu ne? Bunu mu giyip gidecek koskoca hünkârın huzuruna?
Kendi istedi.
Allah seni kahretmesin emi. Kendi istemişmiş. Git çabuk doğru dürüst kıyafetler getir git hadi.
Kiraz Ağa, Afife Hatun müsaade etti. Ben kendim hazırlanacağım.
İyi madem. Lakin beğenmezsen vallahi geri yollarım bak. Hı.
Bir şey bulabildin mi?
Yok. Sanki yer yarıldı içine girdiler. Haremin her köşesine baktım.
Ben de altın yoldan geçeyim derken Afife Hatun dikildi karşıma. Belli ki hatunlar evvelden geçmiş oraya.
E ne yapacağız?
Ne bileyim ne yapacağız. Sen git sultanımıza haber et.
Niye hep kötü haberleri ben veriyorum?
Sümbül ağam, hayırdır? Fısır fısır.
Şeker, senin eğlenceden haberin var mı?
Olmaz mı? Bir sürü yemek yaptım.
Senden kimse şüphelenmez. Bir bahaneyle has odaya gidiver.
Hayırdır? Niye gidecekmişim has odaya?
Hangi hatunlar gelecekmiş öğreniver sana zahmet.
Aman Sümbül ağam, beni bu işlere bulaştırma. Kiraz denen mendebur zaten tepemde açığımı arıyor fasık.
Kiraz deme bana. Vallahi asabım tepeme çıkıyor. İyi, sen git benim yemeği hazır et. Ben hemen geliyorum. Haydi.
Hürrem Sultan'ı gördün değil mi?
Gördüm. Çok güzel bir kadın.
O da böyle bir gece hünkârımızın huzuruna çıkmış. Öyle bir raks etmiş ki herkesi büyülemiş. Bilhassa hünkârımızı. Hatta hünkârımızın o kadar hoşuna gitmiş ki ona mor mendil vermiş.
Mor mendil?
Hünkârımız beğendiği kadınlara mendil verir. O mendili alan kadın cennetin kapısına giden altın yoldan geçmeye hak kazanır. Bütün marifetlerini göster bu gece. Hünkârımız gözlerini senden alamaz.
Fatma Hatun.
Söyle.
Beni yalnız bırakır mısın?
Sultanım.
Ne oldu? Başlamış mı eğlence?
Öyle gözüküyor.
Afife Hatun yasak koymuş. Altın yoldan ötesine kuş uçurmuyorlar.
Bazı kuşlar uçtu ama öyle değil mi?
Hangi hatunların gittiğini öğrenemedik sultanım. Zira gündüzden alınmışlar o tarafa.
Kim oldukları mühim değil, elbet öğreniriz. Mesele bundan sonra ne olacağı. Afife Hatun bana karşı olduğunu açıkça ilan etti. Bedelini ağır ödeyecek.
Son hadiselerden ötürü hünkârımız bir hayli gergin. Afife Hatun'un üzerine gidersek bu sizin için iyi olmaz sultanım.
Sultanım sessiz mi kalacağız?
Dışarı çıkın ikiniz de. Biraz yalnız kalıp düşünmek istiyorum.
Hürrem. Kayboldun yine. Yüzünü gören cennetlik.
Mahidevran, cennette senin yerin yok. Ayrıca kaybolması gereken sensin. Oyalanmayı bırak artık. Bir an evvel oğlunun yanına git.
Gitmeyeceğim.
Niye? Hatice Sultan'ın kalfası mı oldun yoksa?
Mustafa'm geliyor. Hünkârımız saltanat vekili tayin etti oğlumu. Sefer boyunca buradayız.
Ne diyelim? Hayırlara vesile olsun.
Dün gece bir hayli üzmüş seni anlaşılan.
Mahidevran, ben sen değilim. Pire için yorgan yakmam.
Mor mendile pire mi diyorsun sen? Hünkârımız bir cariyesine mor mendil vermiş. Hatun bu gece halvete gidiyor.
Mor mendilmiş, kimi kandırıyorsun sen?
Bir hatun gelecek demiştim ya. Hani seni ve aşkını maziye gömecek bir kadın. İşte o kadın geldi Hürrem.
Ne yapıyorsun sen? Ver şunu. Ne dedim ben sana? Kimse görmeyecek bunu. Aksi halde koruyamayız seni.
Bu korku neden anlamıyorum. Hürrem Sultan ne yapar ki bana?
İnan bana bilmek istemezsin.
Bir gün öğrenecek ama.
Sen evvela hünkârımızın gözdesi ol. Aklına kalbine gir. Sonra bakacağız bir hal çaresine. Şimdi de Kiraz Ağa'nın yanına git. Emniyetin için seni bir yere götürecek.
Nereye?
Gidince görürsün. Akşama da hazır ol. Halvete gideceksin.
Halvete mi?
Hünkârımızın huzuru.
Huzuruna çıkacaksın.
Öyle mi? Afife Hatun, benim hazırlanmam lazım.
Merak etme. Vaktin olacak.
Nasıl görmediniz? Gözünüzün önünde atılmadı mı mendil? Sultanım. Hani dün gece eğlencede raks eden hatunları tespit ettim, sorgu sual ediyorum.
Demek oradaydınız. Sadece siz mi vardınız?
Hayır sultanım. Bir hatun daha gelmişti.
Kim o? Neden burada değil?
Sultanım, görmemişler.
Ne demek görmemişler? Bir hatun geldi diyor işte.
Peçeyle geldi sultanım. Hiç açmadı yüzünü. Anlamadık kim olduğunu.
Sultanım, mor mendili almış diyorlar.
Ne malum doğru söyledikleri?
Yemin ederim doğru sultanım. Hepimiz gördük.
O hatun kimse bana bulacaksın Sümbül, anladın mı? Hangi deliğe girdiyse bul, çıkar.
Allah bilir nereye sakladı.